Takip et. Bak buradan başlıyorsun Enes, şuradan.
Hı.
Gittin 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 döndün.
Tamam.
Bitti. Burayı aldın. Bak burayı aldın.
Tamam.
Bu ön tarafta girişi. Buraya giriyorsun. Bak geliyorum buradan giriyorum bak. Buradan giriyorsun, karşılıklı yazıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Çıktın. Bak çıktın. Buraya geldin. Bunu yazıyorsun, bunu yazıyorsun, bunu yazıyorsun, bunu yazıyorsun.
Hı.
Tamam mı? Geldin bunu yazdın.
Tamam.
Burası bitti.
Tamam.
Bak arada sadece kaç tane yazacağım? Neyse anladın mı?
Hı.
Buradan çıktın. Buraya geldin. Tamam mı reis? Geldin mi?
Oraya mı gelelim? Direkt buraya gitmiyor. He he.
Olur mu canım?
He.
Buraya geldin. Buradan başladın. Yazdın, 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 yazdın.
Tamam, sonra yeşillere giriyor.
Bu, bu, bu. Çıktın. Bu, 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 bu. Bitti mi burası?
Hı.
Şurada bir yerde kapı var. Buradan çıktın. Şunu yazdın.
Tamam.
Bunu yazdın.
Tamam.
Okunamadıdan. Çünkü gömülü orada.
Tamam.
Şuradan başlıyorsun. Burada da bir kapı var. <coughs> Şuradan başlıyorsun. En büyük yer burası zaten.
Hı.
Dikkat et. En büyük yer burası.
Tamam.
Zaten ilk gün ben nerede bitirdim biliyor musun? Bak sana şunu yazıyordum. Buraya yazıyordum. Buraya yazıyordum.
Hı.
Bak buraya yazıyordum. Buraya kadar burada bitiriyordum.
Maşallah.
Neyse.
Oradan şuradan başlıyorsun.
Şunu yazdım, bunu yazdın, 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 yazdın. Burada bitirdin.
Tamam.
Bunları yazıyorsun karşılıklı.
Tamam.
Çıktın. Buraya geldin. Bunu yazıyorsun. Geldin. Bunu, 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 bunu. Çıktın. Bunu, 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 bunu. Burası da bitti. Buradan çıkıyorsun. Buraya geliyorsun.
Ama orada da bir küçük yer var.
He, buraya geliyorsun. İlk bunu yazıyorsun. Sonra bunu yazıyorsun. Bunu yazıyorsun. Karşılıklı yazıyorsun. Şuradan çıkıyorsun.
Hı.
Okul yazıyorsun.
Tamam.
Okuldan çıktın. Dükkanları yazıyorsun.
Tamam.
Çıktın. Sağlık ocağı.
Hı.
Caminin yanında şey var bir tane. Berber ne? Oraya yazıyorsun. Buradan da çıktın. Tamam mı?
Hı.
Buradan başlıyorsun. Bak şuraya girdin.
Hı.
Yazıyorsun, yazıyorsun, yazıyorsun. Burası 10-12 şifre.
Tamam.
Şurası 10-12.
Berberden sonra olanlar.
Ha. Yazdın, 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 yazdın. Tık tık. Tık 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 bitti.
Tamam.
Buradan geldin köprüden çıktın karşıya geçtin. Bunu yazdın. Bunu yazdın, bunu yazdın. Geldin böyle böyle böyle, böyle yazdın. Bunu yazdın. Bunu, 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 bunu tık. Geliyorsun.
Hı.
Bunu, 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 bunu.
Bu taraftan başlıyor.
Ha, buradan başlıyor. Bunu, bunu, bunu. Yok. Buradan başlıyorum. Pardon, buradan. Bunu, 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 bunu. Burası bitti.
Tamam.
Tamam mı?
Çıktın.
Yola 2400 yola. BİM'in oraya gidiyor.
Okul yazıyorsun.
Bir tane daha mı okul var?
Şu okul bak.
İki tane okul var değil mi?
Bir tane ya. Bir bu, bir bu. Evet. Bir de bu var. Bir tane daha var. Dur. Bu okulu yazdın. Çıktın. Buraya yazdın. Buradan girdin.
Hı.
Çıktın. Buraya yazdın. Buraya yazdın. Buraya yazdın. Sonra burası çıkıyor. Burası çıkıyor da buraya yazdıktan sonra buraya gidersin. Veya ilk buraya yaz, sonra buraya gel. Fark etmez yani. Tamam mı?
Sıradakine göre.
He. Girdin, yazdın, yazdın, yazdın. Sadakallahu lazım.
Şunlar BİM'in orası mı?
Neresi?
Şu binalar.
Şurası evet, BİM'in orası.
Neresi? Orası.
Ha.
Orası. Öteki şey sitesi.
Hacı Şakir.
Hacı Şakir sitesi.
Bak ben ilk başladığımda reis buradan başlıyordum.
Hı.
Buraya yazıyordum. Burayı böyle yazıyordum. Burada bitiriyordum.
İki, üç siteyi mi bitiriyordun?
2,5. Burası çok büyük çünkü.
Bir, iki.
Sayalım.
Say.
Kaç tane bina var?
Kaç blok var?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Öyle bina sayma. Blok sayacaksın.
Blok işte.
Niye onu sayıyorsun kardeşim? Bu bir. İkinci bir.
Ha, adayı diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ha. Altı adadı.
6 ama burası büyük hepsinden.
Üçüncü gireceğim yer çok büyük ya.
Evet.
İnşaattan sonraki.
Evet.
Neyse ben o iki taneyi bitiririm. O ertesi güne bırakırım.
Ya fark etmez. Ben öylesine, ben günlük